Hepinize arkadaşlar ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şehir bilmece oynuyoruz arkadaşlar. Sizden bu güzel video tam tamına 4 like bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilse abone olsa çok memnun olurum. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk burayı soruyorlar. Tabii ki de Adana merkez. Eskişehir, Balıkesir, Kütahya, Bingöl. Tabii ki de Eskişehir. Ha, Hakkari. Şimdi Erzurum mu? Erzurum. Erzurum'la Erzincan arasındayım. Afyon'la Düzce zaten değil. Bence Erzurum. Erzincan'mış. Ardahan, Sivas, Samsun, Siirt, Ardahan. Muğla, Gümüşhane, Çankırı, Adıyaman. Çankırı tabii ki de. Böyle arkadaşlar daha çok oyunlar gelmesi istiyorsanız arkadaşlar beğenin arkadaşlar. Tekirdağ. Aydın değil, Hatay değil, Karabük, Karabük. Zonguldak, Afyon, Çankırı, Burdur. Zonguldak değil, Afyon olabilir. Çankırı da değil, Burdur da. Afyon mu? Afyon. Afyon. Bartın, Denizli, Isparta yazıyorum. Denizli galiba bura. Yes. İkinci tura geçiyoruz arkadaşlar. Samsun. Net bir şekilde anlaşılıyor. Oradan hemen yana. Hakkari değil, Ağrı olabilir. İzmir, Sakarya, Ağrı tabii ki de. Giresun'a girerken Giresun yazıyor da çıkarken niye çıkarsın yazmıyor. Şırnak, Çanakkale, Çanakkale değil, İstanbul değil, Şırnak değil, Manisa o zaman. Mardin, Samsun, İçel, Kütahya. Şimdilik Mardin değil, Samsun değil. Kütahya Karadeniz'de miydi? Kütahya Karadeniz'deydi, doğru. Ya da öyle sanıyorum, bilmiyorum ama Kütahya orada olmadığına eminim. Ama yine de üzülmeyeyim diye devam ettim. Tekirdağ, Manisa, Ordu, Bingöl. Oy be, Ordu'ya tıkladım mı şey olsun diye. Manisa değil, Ordu değil, Tekirdağ değil, Bingöl o zaman. Hatay. Eskişehir tabii ki de çok belli yani. Ankara, Muş, Samsun, Mardin, Mardin. Mardin, Muş, Muş, Mardin'le Muş'u karıştırdım. Adıyaman. Hiçbir bilgim yok. Tek Rize'de eminim. Bartın'da olmayabilir. Adıyaman değil, Uşak. Uşak. Şimdi arkadaşlar rekor kırmaya çalışacağım. Çok hızlı yapacağım. Düzce. Ordu, ordunun dereleri.
Kayseri, Hatay, Nevşehir, Nevşehir, Nevşehir. Hatay, Nevşehir, Çankırı, Bayburt, Bayburt. Kars, Bitlis, Kastamonu, Muş. Kars, Kastamonu değil, Muş değil. Kars değil, olamaz, Bitlis o zaman. Erzurum, Çarşı, Pazar, Çanakkale. İçinde vurdular Tekirdağ. Trabzon, Kırklareli, Artvin, Çankırı. Kırklareli. Bura nereymiş lan? Kütahya, Kütahya. Evet arkadaşlar, 43 saniyede yaptım. Oyunu güzel oyun arkadaşlar, tavsiye ederim. Hem böyle harita bilginizi şey yapıyor arkadaşlar, geliştiriyor. Şimdi İstanbul değil, Kastamonu değil, Bursa değil, Çorum. Gülen'in Kastamonu. Net, net, net. Siz de benimle birlikte tahmin etmeye çalışın arkadaşlar. Biraz bekliyorum sizin için de. Zonguldak olduğunu pek düşünmüyorum. Kırklareli, Sinop. Sinop tabii ki de. O burnu görmemiz lazımdı. Evet, bunu tarih dersinden biliyorum. Sakarya. Iğdır'ın baş harfi Iğdır arkadaşlar. Gaziantep mı lan bu? Gaziantep. Bingöl, Karabük, Zonguldak, Gaziantep tabii ki de. Yani burayı da artık bilemezsek ayıp olur yani. Çanakkale. Siirt, Bilecik, Burdur, Van. Van değil. Bilecik olabilir mi? Bilecik. Siirt de değil. Bilecik. Evet. Sakarya değil, Tekirdağ değil, Uşak tabii ki de. Artvin değil. Siirt değil. Bayburt değil, Şanlıurfa. Quizimiz bitti. Yeni quiz diyoruz. Kastamonu. Çorum tabii ki de. Bu da çıkmıştı daha önce, Iğdır. Bazı arkadaşlar çıkanların aynısı çıkabilir. Sıkıntı değil. Burada İzmir. Şimdi Bingöl, Balıkesir, Balıkesir ya da Bingöl. Balıkesir. Yes. Niğde değil galiba. Niğde de olabilir. Trabzon değil. Mardin olabilir. Tunceli. Mardin doğuda mı ya? Yes. Bir emin olamadım arkadaşlar. Bir an Gümüşhane sandım ama Rize olabilir. Yes. Bursa değil. Karaman değil. Yozgat, Bolu. Bolu. Bolu, Bolu çok dolu.
Burayı da yani artık bilmeyen mi var ya? İstanbul Ankara bir saat, sana sevgim 24 saat diyorlar. Iğdır değil. Siirt, Aydın. Aydın da değil. Bilecik. Yes. Siirt'in nerede olduğunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Bir türlü çıkartmadı. Bayburt, Tekirdağ, Yozgat, Yozgat. Eskişehir, Yozgat, Yozgat, Yozgat. Yeni quiz. Artvin, Van, Batman, Diyarbakır. Artvin çok net. Sivas, Artvin, Samsun, Yozgat. Sivas, Sivas değil. Samsun değil. Yozgat az önce çıkmadı mı? Az önce çıkmadı mı Yozgat? Hakkari. Oyun biraz daha farklı yerler verirse daha güzel olacak ama arkadaşlar her zaman da aynı yeri vermiyor. Ağrı. Ya da biraz tahmini zor bir yer verse örnek veriyorum. Edirne değil, Adıyaman. Erzurum, Çarşı, Pazar. Adıyaman. Adıyaman değil. Edirne, Zonguldak, o zaman Adıyaman mı? Adıyaman'a iyi gelebilirdim. Şimdi zorlaşmaya başladık benim için. İstanbul'da Kırklareli, Tunceli ve Isparta kalıyor. Isparta bildiğim kadarıyla Tunceli, Isparta. Tunceli şu olması lazım arkadaşlar galiba. Hiç siz göremiyorsunuz. Bence bu Isparta. Yes. Yani Edirne. Kastamonu. Afyon Karahisar. Ve Kırklareli, Artvin, Muğla, Rize, Rize. Son quizimize geçelim arkadaşlar. Çanakkale. Muğla, Muğla Milas falan filan. O toplarda. Erzincan mı bura? Yok, Ordu. Ordu'ya tıklayayım ya. Karaman, Elazığ, Elazığ değil. Olabilir. Yes. Bu yani burayı herkes bilir yani. Şunu, şunu ve şunu. Bir de şunu. Herkes bilir. Ben işaretleyeceğim sizin için videoda. Herkes bilir bu şehirleri. Bolu'dan bir şüphelendim. Zonguldak. Zonguldak değil, Bolu. Zonguldak. Yapacak bir şey yok. Bitlis, Tunceli, Ordu. Malatya. Bu Tunceli. Evet, az önce dediğim gibi Tunceli oradaydı. Sakarya değil. Adıyaman, Diyarbakır, Burdur. Adıyaman mı Diyarbakır mı? Diyarbakır. Az önce çıktıydı ya Adıyaman. Onun için. Kastamonu.
Veya Hatay. Hatay'ı yani artık bilmezsek bunu da herkes bilebilir belki. Ve son şehir Şanlıurfa değil. Karabük evet. Kars değil. Elazığ zaten hiç değil. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar videoma dediğim gibi like atmayı unutmayın arkadaşlar. Artık abone olun lütfen arkadaşlar. Bir 31 aboneden çıkamadık arkadaşlar lütfen ya. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.